Anime Haber Bültenine hoş geldiniz. Hazırsanız başlıyorum. on beş Ocak'ta Attack on Titan için alternatif sonlu bir fan yapımı anime yayınlanacak. Jujutsu Kaisen alternatif son için fan yapımı manganın ilk bölümü yayınlandı. Bleach Sennen Kessen-hen Part üç, iki bin yirmi dört yılının en yüksek puanlı animesi oldu. MyAnimeList'e göre Solo Leveling iki bin yirmi beş kış sezonunun en popüler animesi konumunda. Solo Leveling'in Boruto'su Ragnarok'un yazarı trafik kazası geçirdi. otuz bir Ocak'a kadar ara verilecek. Kimi no Na wa, Suzume gibi romantik dram anime filmleriyle tanınan Shinkai Makoto yeni bir yapım üzerinde çalıştığını açıkladı. Bu yıl içerisinde duyurulacak. Nagatoro-san'ın mangakası bu yıl yeni bir mangaya başlamak istediğini söyledi. IShowSpeed resmi olarak tüm One Piece bölümlerini yayınlama izni aldı. Herhangi bir telif sorunu yaşamadan tüm bölümleri canlı yayında izleyebilecek. Subaru ve Rudeus'un seslendirmenleri birbiriyle evlendi. The Irregular of Magic High School Yotsuba Succession Arc anime filmi önümüzdeki kış sezonunda yayınlanacak. Ghost of Tsushima animesi duyuruldu. iki bin yirmi yedi yılında Crunchyroll'da yayınlanacak. Black Clover mangası üç gün içinde toplam kırk sayfadan oluşacak iki yeni bölüm yayınlayacak. Ousama Ranking mangası iki yıl aradan sonra geri dönüyor. Bugünlük haberler bu kadar. Daha fazla içeriğe ulaşmak için diğer sosyal medya hesaplarımı da takip edebilirsiniz. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın.